Kayseri'de yaşayan yirmi beş yaşındaki Hande Aygül, İstanbul'da düzenlenecek olan Türkiye Vücut Geliştirme ve Fitness Şampiyonası'na hazırlanıyor. Haftanın altı günü antrenman, bir günde kardiyo çalışması yapan genç sporcu İstanbul'dan madalyayla dönmeyi planlıyor. yirmi bir yirmi beş Eylül tarihleri arasında İstanbul'da yapılacak olan Türkiye Vücut Geliştirme ve Fitness Şampiyonası'nın yanı sıra Dünya Şampiyonası milli takım seçmeleri gerçekleştirilecek. Yarışmalara Kayseri'den katılacak olan Hande Aygül açıklamasında şöyle konuştu.
Ben Hande Aygül, yirmi beş yaşındayım. Yaklaşık on yıldır vücut geliştirme dünyasındayım. Bir senedir yarışma hazırlığı içerisindeyim. Eylül'de bir yarışım var. Bir kadın olarak bundan gurur duyuyorum. İnşallah güzel bir sonuç alıp döneceğiz. İkinci aydan sonra bir yoğun bakım mevzum oldu. Bir hafta kadar yoğun bakımda kaldım. Daha sonra atlatıp bir an önce çalışmalara devam etmek zorundaydım. Çünkü bu süreç gerçekten diyetlerde olsun, antrenmanlarda olsun disiplinli bir şekilde gitmesi gerekiyor. Yoğun bakımdan çıktıktan sonra hızlı bir şekilde tekrar çalışmaya başladık, toparladık. Şu an yirmi günümüz var. E, formdayız. İnşallah alıp geleceğiz. Yoğun bakıma girme nedenim alerjik anafilaktik şok geçirmemden dolayı oldu. Daha sonra toparladık, çıktık. Ee, bizim antrenman stilimiz haftada altı gün şeklinde oluyor. yedinci günümüzde kardiyo yoğun şekilde, tempolu şekilde gidiyor. Diyetlerimiz çok ağır oluyor. Yani e, şeker, tuz ve bütün yemeklerimiz oranlı, gramajlı şekilde ilerliyor. E, bu yarışma İstanbul'da olacak. Federasyonun onayladığı bir yarışma. Dünya Milli Takım Seçmeleri. Ee, İstanbul'da olacak. İnşallah Kayseri'ye güzel bir kupa getirmek, insanları gururlandırmak, bir kadın olarak gururlandırmak. Onun haricinde e, Türkiye'de yani bir kadın sporcu olarak yine yurt dışında İstiklal Marşı'nı okutmak ve dinletmek. Kadınların yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Ben buna inandım. Ee, çocukluğumdan beri spor yapıyorum. Her zaman güçlü durmaya çalıştım. Hala da öyle. Zor şeyler atlatılır ama e, sondaki tatlıyı yemek için her kadın bence başarabilir.